Gel gezelim abla.
Gel kardeşim. Aa kardeşim burada bir şey var.
O ne?
Tırmanalım mı?
Hayır, hayır, tehlikeli olabilir.
Kardeşim lütfen.
Hayır, tehlikeli olabilir.
Ama neden ki? Diyor.
Hayır, biz buradan inemeyebiliriz. İçime bir şüphe geliyor. Hayır, hayır, tamam, tamam gidelim.
Sen de merak edeceksin. Merak etme, ineceğiz sonra.
İnebileceğiz mi? İçimde pek bir şüphe var.
Evet de çok mu yüksek acaba?
Fazla yüksek değil mi? Ee, acaba tam kalkmamışız. İnsek mi?
Şaka mı yapıyorsun? Gidelim gidelim.
Evet. Çok gündür, çok korkuyorum.
Burası çok yüksek.
Ya biz buraya gezmeye mi geldik ya?
Akşam oldu bir de.
Biz burada gezmeye mi geldik, maceraya atılmaya mı?
Bilmiyorum ama çıkalım. Çok yoruldum.
Kesin buraya maceraya atılmaya geldik biz.
Artık çok yorucu burası.
Elim ağrıyor.
Ayaklarım ya yamuluyor. Sen de ters dayandırabilirsin.
Bütün elim başım gitti. Bütün elim...
Çok yoruldum.
Çok yoruldum. Elim ağrıyor, düşecek gibiyim.
Çok kötüyüm. Aşağısı çok çok yüksek.
Eğer buradan düşsem bana ne olur hiç bilmiyorum.
Kardeşim salak mısın? Tabii düştüğün an havada ölürsün. Sakın düşmeyi deneme.
Aşağı ine gitsem.
Artık aşağı değil yukarı odaklan. Ne kadar aşağı inersek o kadar tehlike.
Ama biz zaten buradan inmeyecek miyiz?
İneceğiz de yani şimdi değil.
Ta tamam. Fazla yüksek artık aşağı bile bakasım hevesim kalmadı.
Sakın bakma, başın dönebilir.
Yukarıdan zaten başım dönüyor. Nereye bakayım ben?
Arkamdan gel. Çok korkuyorum.
Ah, acımaya başladı artık dayanacağım.
Bekleyelim.
Çok yoruluyorum.
Üç saate kadar anca yani.
Elim ağrıyor, bacağım ağrıyor resmen kalkmaktan.
Bacaklarım sürtüldü ama niye bu kadar geldik? Sona ya, sona geliyoruz.
Hiçbir şey olmayacak. Buranın neyini merak ettik biz? Neyi merak ettik biz?
Çok şey olacak.
Hiç ne olmayacak, hiç ne.
Çok şey olacak.
Eminim. Bir şey bile olmayacak artık. üç saatin üç saat oldu.
Geldik ve çok korkunç.
Dibindeyim. Ya bari iyi ki gelmişiz.
Ne? Korku garantisi çok.
Ee, şurada bir tane de şey var. Acaba oradan da mı kalksak?
Tamam mı?
Evet.
Evet, orası gece nöbeti için. Ben kalkarım bugün nöbete.
Ben de bir kalkayım ya. Yüreğim istedi. Merak edici bu arada.
Yok, inmeliyiz.
Neden?
İnin inin, burası çok korkunç. Biraz da yükseğe kalkarsak hava atmosferimizi kaybedebiliriz.
Öyle mi? İnelim o zaman.
Ah, canım çok gitti. Sakın düşerek gelme.
Ay. Ay canım gitti.
Bayağı bir gitti bende bu arada.
Fazla gitmiş ha.
Otursak mı, ne diyorsun? Ya da bir tutunalım ya da gidelim artık.
Ben. Biz buraya boşuna mı geldik?
Ben bir tutunayım ondan.
Bir şekil çekelim falan.
Gel gel.
Bir ışıkta mı çeksek acaba?
Evet, ay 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 buraya geliyorum yine ya. Evet, çekelim gel.
Gel.
Dibde mi dursak acaba?
Yok ya. Bence kırmızı ışıkta duralım.
Tamam, dünya ayaklarımızın altında. Çekelim. İyi ki görmüşüz ya burayı, değil mi?
Evet. Şeklimizi çekiyoruz. Poz ver. Biz dünyanın en güzel şekilçileriyiz.
Hmm. Hem çekicileriyiz hem de gezeriz.
Evet çektik. Hadi gidebiliriz artık.
Dur bir ben merdivenine bakayım. Ne? Olamaz.
Ne oldu?
Merdiven. Merdiven çürümüş.
Ne oluyor lan? Merdiven ne oldu ya?
Bu kadar yolu böyle inmemiz Kaysın.
Biz çabuk çabuk gelmeliyiz o zaman.
İnemeyiz işte, bu dökülür. İki adım gidersen düşer.
Ne yapacağız? Mahsur kaldık burada. Ben sana dedim tehlikeli olabilir.
Tamam, sakin ol, ben de bunu bilirdim. Olamaz, kız düş.
Kız düşecek, kız da geldi. Bu kız ne yapıyor burada? Ne yapacağız? Korkuyorum.
Sakin ol, atlamayı denesek.
Mal mısın, buradan nasıl atlayalım?
Atlamayı denesek ölür müyüz ki?
Ya manyak mısın? Havada ölürüz.
Şey, tamam sakin olalım. Aa, bayıldım. Şey, olamaz.
Ne oldu?
Sırt çantam aşağı düşmüş.
Ne? Belki şuraya yukarı mı kalksak acaba?
Hayır, bütün yemeklerimiz onun içindeydi.
Ben kalkıyorum.
Hadi bir kalkalım.
Ben eminim ama burada çok mu yukarı?
Ellerim çok acıyor.
Benim de ama kalkmamızdan başka hiçbir çare yok. Şur, şur. Ben titremeye başlıyorum artık. Hemen bir gidelim.
Iı, çok yoruldum. Midem fazla bulanıyor. Kalkamayacağım.
Kalkmamız lazım. Çok az kaldı.
Kalkamayacağım. Gidelim mi?
Aşağıda zaten artık çok kaldık.
Yukarı kalkıp ne yapacağız?
Ne bileyim, belki yemek falan bir şeyler vardı. Sonuç olarak gözetleme yeri değil mi?
Aşağıya geri dönecek miyiz?
Tabii ki de orası gözetleme yeri değil mi? Belki bir şeyler olur.
Burada hiçbir şey olamaz. Ama senin hatırına gidelim.
Ya niye olamaz ya, gözetleme yeri işte. Kesin bir yer olur.
Burası en narin yeriymiş. Neden bu kadar yüksek?
Bilmiyorum ama fazla karanlık oldu. Korkuyorum.
Korkma. Yanında ben varım.
Bu arada bunlar çürümek istiyor, istemez herhalde değil mi?
Hayır, bunlar en sağlam yapılanları. Aşağıdakiler en zayıfları.
Ben korkmaya başlıyorum artık. Titriyor eller ayaklar. Çatıyoruz. Çattık mı? Hayır, çatmadık. Çatmadık mı artık?
Bilmiyor, inmeliyiz sanırım. Ölürüz biz burada.
Ölmeyiz ölmeyiz ya, niye ölüyoruz?
Uçsuz bucaksız ama burası kardeşim.
Ama sonu var, görüyorum ben.
Hmm, sonu maalesef ki.
Korkmaya başladım yine kork.
Fazla kuş var, aşağı inmeliyiz.
Hayır! Aa! Neden bu kadar kuş var?
Kuşlar saldırıyor.
Aa!
Aşağı inebiliyor musun?
Ah, zor da tuttum kendimi.
İnebiliyor musun?
Evet. Maalesef ki ben kendimi attım ve canım birazcık da olsa gitti. Için olmaz.
Ne kadar gitti? Aşağıda mısın?
Aşağıdayım.
Ne kadar gitti bakayım?
Yok, gitmedi, sağlam.
Nasıl gitmedi? Efendim?
Ah. Ay, ay, ay.
Çok kötüyüm. Deli olurdum. İnemedim bir türlü ya. İn, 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 in. Nana gelmiş.
Ah. Ah.
Ben
Kardeşim bas.
Kardeşim atlayalım mı?
Ben dayan. Kardeşim ben dayanamayacağım. Kardeşim.
Efendim?
Ben dayanamayacağım.
Nasıl yani?
Ben galiba aşağı atlayacağım.
Hayır.
Atlayacağım.
Yaparsan kötü olur.
Özür isterim senden.
Hayır.
Ah, özür isterim sen.
Tez değildi.